Herkese merhabalar. Seda Yalçınkaya ben, İntegral Menkul Değerler Araştırma Uzmanı. Bu hafta yeni bir gündeyiz ve yeni gelişmelerle birlikte karşınızdayız. Hafta sonu üzücü gelişmeler oldu ve bununla birlikte kur tarafına ve endeks tarafına da yansımalarını gördük. Bir şok etkisi vardı. Açıkçası refleksle birlikte aşağı yönlü açılışlar bizi hem endekste hem de kur tarafında karşılamış oldu. Şimdi öncelikle endeks tarafına baktığımızda 80.000 direnci halen daha mevcut durumda. Bizim takip ettiğimiz bir seviye. 79.500 seviyesindeyiz şu anda. Sabah kayıplarla açılan endekste toparlanmalar ve buradaki şok etkisinin, refleksin bir miktar kaybolduğunu gördük. Şu anda 77.500 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiğimiz sürece 80.000 seviyesine doğru yükseliş hareketleri bizi destekleyebilir. Endekste oluşan bu olumlu havanın özellikle gelişen ülke para birimlerindeki sermaye akışından kaynaklı olduğunu ve buralarda yükselişi desteklediğini tekrardan belirtmekte, hatırlatmakta fayda var. Gelişen ülke para birimlerine bakalım çünkü burada sadece TL'ye özgü bir hareket yok. Sabah açılışta dolar TL'ye baktığımızda 2.95 seviyelerine, hatta 2.96 seviyelerine doğru bir yükseliş görmüştük. Bu da olumsuz bizim için hain bir saldırıdan kaynaklıydı ve buralarda kurada etki etti. Ama tekrar fiyat hareketlerinde normalleşme gördük ve 2.91 seviyelerine doğru bir aşağı yönlü hareketlenme var. Bizim için teknik anlamda dolar TL'de 2.8850 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yukarı yöndeki hareketlenmeler görülebilir. Ama 2.8850 seviyesinin aşağısı biraz daha 2.80 seviyesine doğru uçurum olarak nitelendirebiliriz. Çünkü geçmiş fiyat hareketlerinde 2.80 seviyesinden başlayan bir rally vardı ve buralarda bize çok fazla direnç seviyesi bırakmadan yukarı yönde yükselişi desteklemişti. Bu da özellikle şu anda baktığımızda 2.8850 altındaki fiyatlamalarda kalıcı bir görünüm sergilemesi durumunda 2.80 seviyesine dek aşağı yönlü geri çekilme potansiyeli yaratabilir. Ancak bu bölgede 2.8850 ve 2.9150 seviyelerinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece ise 2.94 ve 2.97 seviyeleri direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Gelişen ülke para birimlerinde oluşan bir rüzgarın ne kadar devam edeceğini söylemek güç. Ancak bu hafta veri akışına baktığımız zaman ABD tarafında Enflasyon verisi açıklanacak ve Fed'in %2'lik hedefi oldukça önemli şu anda, önemli ve yıllık hedefine ulaşıp ulaşmayacağı da özellikle bizim karşımıza çıkan en önemli mesele. Şu anda piyasa beklentisi yıllık bazda %1.8 seviyesinde oluşmuş durumda ve aynı zamanda hafta bazında baktığımız zaman önemli veri akışı bakımından hem perakende satışlar ABD'de hem de sanayi üretim verileri karşımıza çıkıyor. Buraları takip edeceğiz. Bu veri akışına da bakacağız. Hemen Avrupa tarafına geçelim. Çünkü Avrupa tarafında özellikle Euro dolar paritesinde 1.1380 seviyesinin üzerinde bir atak oluştuğunu görüyoruz ama halen daha 1.1380 seviyesinin tam olarak üzerine yerleşmiş durumda değil. Eğer Euro dolar paritesi bu seviyenin üzerine yerleşir ve buradaki yukarı yönlü hareketlerini 1.1450 direncine doğru sürdürürse o zaman hem paritedeki yükseliş hareketinin desteklenebileceği ve yukarı yönde potansiyelin artabileceğini söyleyebiliriz. Dikkat edersek eğer grafikte 1.1450 direncinin üzerinde çok fazla kapanışlar gerçekleşememişti ve bu da bize aşağı yönlü geri dönüş olasılığı tanımıştı. O yüzden 1.1450 üzerindeki kapanışlarda haftalık bazda uzun bir periyoda, uzun bir ralliye doğru yükselmesini takip edebiliriz. Ancak buralarda öncelikli olarak 1.1380 üzerinde kapanışların ve sonrasında da 1.1450 üzerinde yerleşmeye ihtiyaç var. Aksi durumda paritede tekrardan 1.13 bölgesine, hatta 1.12 bölgesine doğru geri aşağı yönlü sert geri çekilmeleri takip edebiliriz. Gelişmelerin devamı için bizden ayrılmayın. Herkese iyi günler.
İntegral Menkul Değerler, Forex'te güvenin simgesi.